Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman üstünde. Pireler deve, devler de pire iken, çok eski zamanlarda ortasından nehir geçen, her renkte çiçeğe ev sahipliği yapan hayaller ormanında bir tavşan yaşarmış. Bu tavşana herkes süper tavşan dermiş. Çünkü ormanda yardıma ihtiyacı olan tüm hayvanlara yardım edermiş. Kış ayı ormanda oldukça soğuk geçiyormuş ve bütün hayvanlar soğuklar bitene kadar evlerinden çıkmıyormuş. Kışa hazırlık olması için de tüm hayvanlar yaz boyunca her gün yiyecek topluyorlarmış. Süper tavşan da hazırlık yapanlardan biriymiş. Kendi hazırlıkları bitince yorgun düşen arkadaşlarına içmeleri için su ikram eder, eline aldığı yükü taşıyamayan Tostos kaplumbağaya da yardım edermiş. Zaman su gibi akıp geçmiş ve kış gelmiş çatmış. Hayvanların yuvalarına çekilme zamanı gelmiş. Bütün hayvanların aksine bütün yaz yan gelip yatan bir hayvan varmış. O da Ağustos böceği Dodo'ymuş. Yaz boyu çalışmayan Ağustos böceği Dodo evinde otururken üşümeye başlamış ve karnı çok acıkmış. Bütün yaz hazırlık yapmadığı için çok pişman olmuş. Süper tavşan Dodo'nun yardıma ihtiyacı olduğunu anlayınca hemen yakacak odun ve bir miktar yemek ile Ağustos böceğinin evine gitmiş. Ağustos böceği Dodo'nun evine gidince zile basmış. Dodo, "Kim o?" demiş. "Benim süper tavşan, sana yiyecek ve ısınman için odun getirdim" demiş. Dodo kapıyı açmış ve süper tavşanın getirdiklerini evine alıp teşekkür etmiş. Güzelce karnını doyurup bir güzel ısındıktan sonra uykuya dalmış. Süper tavşan da arkadaşına yardım etmenin huzuruyla evine geri dönmüş. Süper tavşanın yaptığı bu ince davranış Dodo'ya büyük bir ders olmuş. O günden sonra her yaz ormanda en çok çalışan hayvanlardan biri olmuş. Bu masal da burada bitmiş.